Evet, herkese merhabalar. Excel dersinde başlıyoruz. Excel iki e, seviyesinde başlıyoruz. Bugünkü konumuz DüşeyAra ile ilgili. Düşey aranın e, birkaç seviyesinden bahsederek örneklendirmeye çalışacağım. E, birinci örneğimizde e, bir tablomuz var ve bu tablonun e, bir başka tabloda istenilenlerin karşılığında e, bu işlevi kullanarak e, istenilen değerleri getirmektir. E, DüşeyAra'nın şöyle bir özelliği var. Onu da söyleyelim. Özellikle tablonun sol tarafından sağ tarafına doğru e, arama işlemi yapar. Yani e, şunu söylemeye çalışıyorum. Diyelim ki e, bizim esasen referans hücremiz e, B iki hücresi ama A ikide ki bir değeri getirmek istiyorsam bu DüşeyAra için uygun değil. DüşeyAra daha çok ne yapar? E, birinci sütundaki değer eşleştirir ve sağa doğru ilerler e, ve sağ taraftaki e, hücre ile eşleştirerek değeri getirmeye çalışır. Evet, hemen başlayalım. Ürün adayları listesini getirmek için öncelikle e, bizim daha önce kullanmış olduğumuz e, bir özellik nedir? Bu işte veri e, doğrulama. Veri giriyoruz ve veri doğrulamadan e, veri doğrulamaya tıklayıp e, buradan listeyi seçiyorum. Listede kaynak ürün kısmında ne yapıyorum? Ürünler listesini seçiyorum ve tamam diyorum. E, hemen hücrenin yanında verilen ok ile ne yapıyoruz? Listemizi getirmiş oluyoruz. Herhangi bir ürünü seçiyorum buradan ve daha sonra fiyat, miktar ve toplam tutar şeklinde olacak. E, fiyatı biz e, DüşeyAra ile getireceğiz ve daha sonra toplam fiyatı da e, çarpım fonksiyonuyla e, miktarı miktarla fiyatı çarpmasını sağ, sağlamış olacağız. Peki başlıyorum hemen. DüşeyAra fonksiyonumuzun içerisine giriyoruz. Aranan değer nedir? İşte en üstte e, D sekizde belirtilen örneğin portakal isimli ürün. Tablo dizimizi başlığı seçmenize gerek yok. Sadece tablo dizimizi A ikiden başlayıp C altıya kadar seçiyoruz. İndis sayısını, indis sayısımız, e, sayımız burada nedir? E, getirmek istediğimiz şey fiyat olduğu için fiyat da üçüncü sütunda olduğundan dolayı buraya üç rakamını yazıyorum. Aralama kısmı sıfır. Bunu da eşleştirme için kullandığımızı biliyorsunuz ve tamam diyorum. Dikkat ederseniz portakal ürünün değeri ne kadarmış? beş lira. Biz burada yukarıda portakal değil de başka bir ürün seçtiğimiz zaman o ürünün e, fiyatını getirdiğini e, görüyoruz. Peki e, miktar kısmına gelelim. Miktar kısmında ise e, elle girebiliriz. Tabii farklı şekilde de girilebilir ama elle girdik. Çarpım kısmına gelince bu iki hücrenin çarpılması lazım. E, bunun için eşittir çarpım fonksiyonu.
Ve iki hücreyi, yani çarpılacak olan hücreleri tarayıp bırakıyorum. Bu da nedir? D dokuzdan D ona kadar tarayıp bırakıyorum. Enterlediğim zaman fiyatının on dört lira. Yani ben iki adet olan e, örneğin elmadan alırsam altı lira, e, mandalinadan alırsam işte on dört lira, e, üzümden alırsam iki lira gibi ki buradan e, biz şunu da yapabiliriz. E, miktarı kendimiz elle değiştirmek suretiyle değiştirdiğimizde e, bunun hemen toplam fiyat sonucunu görebiliyoruz. Ve DüşeyAra ile ilgili birinci seviyede anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.